Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Ve bu abiyi oynayacağız. O zaman başlayalım da. Tamam, hadi başlıyoruz. Gel arkadaşlar. Ay. Yavaş yavaş. Woohoo. Evet. Allah Allah Allah. Ne? Neden?
En büyük olacağız şimdi.
Allah. Oh. Ne? Allah.
Kardeşim.
Ne?
Ben bu sefer en büyüğüm.
Ne oluyor lan? Bu sesi de hiç sevmiyorum ya.
Çekilmiyor ya.
<laughs> Ben burayı biliyorum nasıl olacağını. Yeşil, yeşil. Allah. Lan hepsini böyle geçebiliyormuşuz. Ben sırasıyla olacak sanıyordum. Boştan aldım. Koş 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 koş. Nerelere koş. Aydın. Bak İkra, burada da en büyüğü yapacağız. Gel hadi. Hı.
Çok kolay bir yer, ben buraya kadar geldim.
İkra bunlara böyle bak.
Düşüyordum. Oha, beyaz yer var. Nasıl geçelim?
<laughs> Evet, Suriyeli'nin.
Oğlum bunu kolasana. Salak. Allah arkadaşlar sana biliyorum.
Arkadaşlar bir başka biri var. İşte ona diyor. Ya bu avatarın da saçı yani biraz tuhaf. Arkadaşlar bu arada biz bunu yapmadık. Kendi avatarımızı yapmadık yani. Bu oyundan aldık yani öylesine alalım dedik. Değil mi? Ben geçtim burayı. İkroş niye? <laughs>
Oğlum çok istiyor.
Bekliyorum hadi. Heh. Allah. Ben merdivenle çıkıyorum.
Bu çok kötü Görünmez oluyor. Değil mi?
Hı hı. <laughs>
Ama beni bekle.
Merdivenlere çıkayım öyle bak. Bu merdiven de ne uzunmuş. O kadar da çok... Abo!
Çok zor değil mi?
Yo, çok kolay. Hadi gel.
En büyüğü mü oynasın?
Bilmiyorum. İstersen. Kendi istediğin ol. <clears throat>
Ya da görünmez olma ya. Bak ben geçebiliyorum.
Görünmez olmuyor ya.
Bunlar aa,
Ben kaymadan geçiyorum.
Aa, bak bu da büyük ol. Bu da büyük ol. Neden biliyor musun?
Nedenmiş?
Çünkü böyle zıplayabiliyorsun.
Emin misin?
Şöyle bak. Gel.
Allah.
Gel buraya.
Bir saniye, bu ne Allah?
Gördün mü beni?
Aa, ekran bozuluyor. Ekran bozuluyor.
Geçtim.
Arkadaşlar benim ekranım bozuluyor. Ben hemen tekrardan girip buraya gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldim. Şimdi devam ediyoruz.
Hadi devam edelim.
Allah. Düşmedi. Oo, paralar.
Oo, Allah.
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 Öldüm.
Allah.
Lan burası ne var? Ay. Nasıl öldüm ki?
Bekle beni ya.
Niye ya?
Bekle.
Allah.
Çok kolay değil mi?
Hadi gel. <clears throat> Ben onu en büyük büyük boyda bir kere geçtim. En büyük ol. Sonra hemen hızlı hızlı geç. En büyük ol orada.
Oldu.
Sonra zıpla. Allah.
Sekiz sekiz.
Düştüm. Lan.
Bu ne? Çok kötü. Geçti.
Ben de geçtim.
Ben sana öyle.
Dur, videoyu geç açmış mıyım? Tamam, açmışım.
Nereye gideceğiz?
Lan. He.
Ne oldu? He. Bekle bekle.
Allah kasıyor.
Ben de hiç rasmıyor.
Allah.
Düştüm ya.
Ben düşmedim. Yes, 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 yes. Son bir tane kaldı.
Yuhu.
Son bir tane. Bakıyoruz. Yapıyoruz. Adım.
Atlamayı bilmiyor daha. <laughs> Biraz büyütelim.
Yok biliyorum. Cemre, ben seni geçtim.
Allah.
Kolay. Gel.
Aman ya.
Ama sen asıl sen zıplamayı bilmiyor.
Düşüyorum. Ne alaka?
Büyük olmasana ama. Hadi bu sen geç. Tamam. Tamam.
Büyük olmayınca işte öyle.
Bekle bekle bekle.
Ananı düştüm.
Seni animasyonlayacağım. Neden beni beklemiyorsun? Bekle.
İyi düştüm.
İyi ki düştüm ya.
Allah.
Ben burada zıplayacağım.
Tamam.
Burada zıplanıyor mu? Deniyorum.
Hadi girl me. Hadi girl.
Baby go.
Aa, düştüm.
Baby go.
Yanlış ya.
Baby go.
Hem tamam ezberledim ben.
Nasıl?
Şimdi bura.
Bekle bekle.
Sonra bura.
Bek.
Sonra yine bura.
Beni niye bırak?
Bu ne lan? Hiçbir şey yok.
Malak seni.
Nereden geçeceğiz? He. Kafam. Bunlar var ya göremedim. Ya Allah.
Sekiz sekiz dokuz dokuz dokuz. Romano.
Hı.
Romano.
Allah bebek işi gel. Sen çözemezsin bunları. Sen de anaokuluna gidiyorsun. Bak bu iki bu.
Çözerim. Beklesene.
Yüze bu herhalde sıfır altı sıfır sıfır elli altı elli.
Bekle beni. Nereye gideceğim? İkiye mi?
Allah on iki gel. Gel.
Hadi canım gitti.
Sıfır altı sıfır sıfır elli ay, pembeye gir. Bu hangisi? Bir. Oh.
Hadi. Güle güle.
Ay.
Şu. Gidiyor. Gidiyor.
Yuhu.
Yürü.
Bir dakika kaç dakika olmuş?
Yürüyeceğiz. Yürü.
Değiliz onlara.
Arkadaşlar e, bu videodan da bu kadar olsun. İkra gel. Gel İkra.
Hayır ben, hayır.
O zaman ben İkrasız bitireyim. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.